Kardeşlerim, ikinci paragrafımız, bir özet yapmaya çalışıyoruz. Araplar başta olmak üzere, İslam hiç kimseyle daraltılamaz bir dindir. Filancaların dini değildir. İnsanın dinidir. İslam'a hizmet ve İslam'ın üzerinde ne oluyor, ne bitiyor hesabı yapmak, İslam'ın geleceğiyle ilgili planlar, projeler yapmakta, Arapların, Türklerin veya akademisyenlerin veya siyasilerin işi değildir. İslam'la şereflenen herkesin işidir. Her grubun işidir. Filancalar İslam'ın geleceğini planlasın diyemeyiz. İslam'a intisap eden, benim dinimdir İslam diyen herkes, İslam'la ilgili endişeler de taşır, umut da yayar. Aksi takdirde başkalarının şirketinde işçi olmak gibi bir durum ortaya çıkar. Biz kimsenin şirketinde işçi değiliz. Bu şirketin ortağıyız biz. Bu ümmeti Muhammed, İslam'ın sahibidir. En büyüğümüz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Sonra onun yanındaki ashabıdır. Büyük hisseleri var şüphesiz onların. Ama bizim de matematiksel rakama bölünebilecek bir hissemiz var. Bir şartla, ihlaslı, Kur'an ve sünnetten yola çıkıp, ifrat ve tefrite kaçmadan plan yapacaksın. Mesela, bir dönem Müslümanların kızlarının başları örtülmesi halinde, örnek olarak bu paragrafta bunu zikrediyorum. İnsanların oturup çocuklarımızın başları kapalı olmaması durumunda okumalarının bir anlamı yok, hayata girmelerinin anlamı yok, başlarının kapanmasına izin verilmiyor diye büyük bir başörtüsü mücadelesi yapıldı yaklaşık 20 sene. Bunun için yaralananlar, dayak yiyenler, hapse girenler oldu. Ama bir ifrat söz konusuydu. Sanki İslam bir metrekare bezden ibaretmiş gibi algılandı bir kesimce. Sonra karşı cephe mağlup oldu. Tamam, ne örterseniz örtün dedi. Örtülü ile örtüsüz fark etmeyecek bir pozisyonla karşılaştık bu sefer.
Bir aşırılık, ifrat söz konusuydu. İslam herkesin endişesi olmalıdır. Ama Kur'an ve sünnetle hareket ederek, ihlasla çalışarak, aşırı gitmeyerek. Bu paragrafa neden ihtiyaç hissettim? Bizim burada veya başka bir Müslümanın başka bir yerde oturup ümmeti Muhammed'in geleceğiyle ilgili, dünya niye bizim başımızın üstünde yumurta tavası gibi döndürülüp duruluyor demeye hakkımız var mı? Bunu konuşmamız gerekiyor. Neden hakkım olmasın? Bu benim dinim. Bu din sayesinde ben cennete gireceğim. Bu din bana emanet. Ben kıyamet günü bu dinimi ne ettiğimin hesabını vermeden cennete giremem. Sadece iman edip dinimden beklenti içinde olmam, olamam. İman ederim, bana cennet vereceği için bu din, bu dine hizmetle bir ömür geçiririm. Ama bu arada da ifrata tefrite kaçarak başkalarını dışlayacak şekilde bir hizmet de yapamam dinime. Bu sebeple diyoruz ki İslam kimseyle daraltılamaz bir dindir. Ne Arap'la, ne Türk'le, ne vakıflarla, ne tarikatlarla. İslam herkesin dinidir.